İstanbul Kutlamalar Başkenti Sofralar Sergisi proje ortaklarıyla beraberiz ve Meltem Hanım ve Elmas Hanım'la beraberiz. Elmas Hanım merhabalar.
Merhaba, nasılsınız?
Hayırlı uğurlu olsun.
Teşekkür ederiz, sağ olun.
Güzel bir proje.
Evet, güzel İstanbul'umuz için çok güzel bir proje olduğunu düşünüyoruz. Hem de iki kadın olarak güzel bir projeyi hayata geçirdiğimiz için mutluyuz. Üstelik şöyle de bir özelliği var. Meltem'in hayaliydi, onu birlikte güçlendirerek İstanbul'umuza kazandırdığımızı da düşünüyoruz. İnşallah bundan sonra da devam ederiz, değil mi?
Çok güzel. Evet Meltem Hanım.
Gerçekten yıllardır İstanbul'umuza uluslararası bir sergi kazandırmanın hayali içerisindeyken bu hayalimi de sevgili dostum Elmas'la paylaşırken beraber bir güç birliği yaptık ve her yıl tekrarlanacak çok güzel bir uluslararası sergi hazırladık. Dünyanın 6 kıtasından 9 tasarımcı çağırdık. Bu tasarımcılar dünyanın kendi bölgesinde en ünlü davet tasarımcıları ve her birine birer İstanbul sofrası hazırlattık. Biz de Blue Chip ve KM Events olarak müthiş bir Atatürk sofrası yaptık. Çünkü 10 Kasım'a da denk geliyordu bu projemiz. Böyle güzel bir...
Sevgi ve saygımızı gösterme şansına sahip olduğumuzu düşünüyoruz, değil mi?
Evet.
Evet.
Proje tasarımlarla ilgili neler diyeceksiniz? Katılan katılımcıların hazırladığı projeler.
Şimdi bu tasarımcıların büyük bir kısmı, hatta hepsi İstanbul'u gördüler. Biz onlara İstanbul temalı sofralar hazırlamalarını istedik ama bu temayı yaratırken İstanbul onlar için ne ifade ediyor? Bunu anlatmalarını istedik. Yani İstanbul nedir değil, sizin için İstanbul nedir? Kimisi için göreceksiniz İstanbul aşk demek, kimisi için İstanbul müzik demek, harmoni demek, kimisi için gizli bir bahçe demek. Dolayısıyla her biri İstanbul onlar için ne ifade ediyorsa öyle bir tasarım gerçekleştirdiler ve gerçekten harikalar diyarı yarattılar.
Siz ne diyeceksiniz son olarak?
Ben şöyle düşünüyorum, dünyanın farklı yerlerinden gelen insanların, tasarımcıların kendi vizyonlarını, estetik değerlerini, bilgi ve görgülerini bize bu kadar hoş bir şekilde anlatmaları ve aktarmaları aslında bizim de vizyonumuzun gelişmesine katma değer sağlıyor. Yani bir anlamda ruhumuz da gelişiyor, görgümüz de, vizyonumuz da. Üstelik önümüzdeki yıl Türkiye'miz için çok çok önemli. Cumhuriyetimizin 100. yılı ve kutlamalar ülkesiyiz. Ve bu sene ilk adımı atarak, değil mi Meltem? Bu projeyle birlikte hem İstanbul'un kutlamalar şehri olmasına katma değer sağlayacak bir çalışma yapmış olduk. Buna dünyadan Meltem'in de söylediği gibi 9 ayrı tasarımcıyı davet ederek onların tasarımlarını ve Türkiye'den bu projeye katma değer sağlayan diğer tasarımcıları katarak birlikte çok iyi bir iş çıktığını düşünüyoruz. İlgilenenlerin Faydalandığını düşünüyorum çok. Ben sektörel olarak da çok büyük katkısının olduğunu düşünüyorum. Yalnızca düğünler için değil, davetler için, kurumsal etkinlikler için, özel etkinlikler için vizyon kattığını düşünüyorum.
Evet. Peki ikincisi gelecek sene için nasıl 9 tasarımcının dışında herhalde daha da büyüyecektir değil mi? Bu konuda neler diyeceksiniz?
Evet, biz aslında bunu sadece davet tasarımcılarıyla sınırlamak istemiyoruz. Biz tüm sanatçıları bu sergiye dahil etmek istiyoruz. Bu sene davet tasarımcıları tasarladı. Belki seneye seramik tasarımcıları tasarlayacak. Belki öbür sene heykel tasarımcıları, sanatçıları tasarlayacak sergiyi. Yani biz aslında İstanbul'u kutlamalar başkenti ilan ederek sofraları da tüm sanat alanlarına yaymak istiyoruz. Böyle büyüteceğiz projemizi inşallah.
Çok güzel. Peki bu önünde durduğumuz tasarım neyi anlatıyor acaba?
Bu Lübnanlı sanatçı Gada Blanco'nun tasarımı. Gada Blanco Orta Doğu'da özellikle kraliyet ailelerinin düğün ve davetlerini yapan çok değerli ve önemli bir tasarımcı. Aynı zamanda kendisi bir İstanbul aşığı. O yüzden de ona bir İstanbul sofrası hazırla dediğimizde adını bir de hepsine kendi isimlerini koymalarını istedik sofraya. O da sofrasına Benim İstanbul'um ismini koydu. Çünkü İstanbul benim için benim, benim o dedi ve My İstanbul sofranın adı ve göreceksiniz İstanbul'a ait müthiş ögeler barındırıyor. Nazar boncuklarıyla, İstanbul motifleriyle ve böyle muhteşem bir alan, mekan ve sofra yarattı.
Evet, gerçekten her biri birbirinden güzel. Çok teşekkür ederiz. Hayırlı olsun. Son olarak eklemek isteyeceğiniz bilgileriniz var mı?
Ben aslında şunu eklemek istiyorum. Yani Türkiye için etkinlik hayatına girebilecek güzel projelerin desteklenmesi ne kadar güzel olur. İlgili bütün katma değer sağlayabilecek merciler tarafından yani desteklenmeye, biraz daha yüreklendirmeye hepimizin ihtiyacı var. Üstelik de biz bu projemizi yalnızca sofralar ve estetik düzenlemeleri ile değil, Türkiye'de biliyorsunuz gastronomi son derece değerli bir biçimde yol alıyor, almakta. Artık Michelin yıldızlı restoranlarımız, şeflerimiz var. Bundan sonraki yıllarda sofraları, sofralarla birlikte, gastronomiyle birlikte anabileceğimiz ve de sofralardan ve bütün bu süslemelerden kalan atıkların yeniden dönüştürülmesine yönelik projelerle destekleyebileceğimiz ve halkta bu anlamda ve ilgili bütün mercilerde farkındalık yaratabilecek projelerle destekleyebileceğimiz bir ön çalışma içindeyiz. Küçük küçük başladık. Projemiz bitecek, haftaya onu çalışmaya başlıyoruz ve bunu çok önemli görüyoruz. Bu fırsatı verdiğiniz için teşekkür ederiz.
Bizler teşekkür ederiz. Evet Meltem Hanım.
Çok teşekkür ediyoruz. Çok güzel bir ilgi hem yurt dışından hem yurt içinden bununla karşılaştık. İlgi gösteren, tasarımı seven herkese çok teşekkür ediyoruz. Seneye mutlaka yine bekliyoruz.
Çok teşekkürler. Hayırlı olsun efendim.
Sağ olun, çok mersi.